Merhaba gençler, hoş geldiniz. Söylemedim sana. Merhabalar gençler, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hep birlikte arkadaşlar Minecraft'ta arkadaşlar ev eşyası modu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada mod şu anda 1.21.21 sürümünde, yani tam sürümde sorunsuz bir şekilde arkadaşlar çalışıyor. Eski sürümlerde 1.20'de, 1.19'da veya 1.18 gibi daha eski sürümlerde çalışır mı bilmiyorum. Denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada modu beta sürümlerde oynamanızı pek tavsiye etmiyorum. Yani birçok kişi mesela sürüm ne diyorum, Minecraft'ın 1. Ne bileyim kaç kaç sürümü diyor. Beta bir sürüm. Tam sürümlerde denemenizi tavsiye ederim. Çünkü sonuçta beta sürümler arkadaşlar test amaçlı olduğu için hatalar oluşabiliyor. Bilginiz olsun. Neyse fazla başlatmadan videomuza geçelim. Şimdi gençler benim eski ev eşyası modlarımı izleyenler varsa onları bilirler arkadaşlar. Sen nerede girdin lan buraya? Ben normalde arkadaşlar ilk başta evi dizerdim. Sonrasında mod yani tanıtırdım. Bugün arkadaşlar bir değişiklik yapacağız ve evi beraber dizeceğiz. Hem siz de modda eşyaların yani hangi eşyalar var onları görmüş olursunuz. Hemen inşaat kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şeylerimiz var, eşyalarımız. Bu arada bu ev eşyası modları 1.21.21 yani tam sürümden sonrasında eski ev eşyası modları çalışmıyor. Çünkü denemeler kısmındaki bir tane neydi? Dünya oluşturucu özellikleri mi? Öyle değişik bir şey var. O kaldırıldı. Kaldırıldığı için de birçok mod arkadaşlar, yani daha doğrusu birçok eşya modu çalışmıyor. Şu anda bu çalışıyor. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. 1.21.21 sürümünde. Büyük ihtimalle 1.19'da veya 1.18'de 1.20'de bu mod çalışmayacaktır diye umut, yani en azından öyle düşünüyorum. Şimdi burada mesela kanepe 3'tü. İlk karşıma çıkan bu oldu. Bunu aldım, getirdim, buraya koydum, tamam mı? Bu arada keşke buraya koyduğum zaman ortası olsaymış daha güzel olurmuştu. Neyse şimdi buraya koydum. Bunu da şöyle karşısına koyalım diyeceğim, olmadı. Yani şöyle mi koymam gerekiyor? Aynen öyle. Şu anda o. Buradan arkadaşlar bir de televizyon alalım. Şu duvara sabitlenen diyor. Televizyon 2. Şunu aldım buraya, bunu da buraya koydum. Bunlar da bu arada açılıyor. Mesela Rick and Morty var. Bu ne? Bakugan mı ne bu? Bunu bilmiyorum. Kedi var. Bu ne? Bunu biliyordum, unuttum. Creeper. Ah tamam. Kapat. En sonunda da Adventure Time mı öyle bir şey işte o çizgi film vardı. Şimdi arkadaşlar buradan başka bu ne lan? LED ışıklar diye merak ettim. Ne ki bu? Bu şekilde şey süs olarak mesela evinizin bir köşesine <laughs> koyabilirsiniz. Tabii burası pek müsait bir yer değil. Onun için çok şey de değil. Neyse şimdi buradan mutfak tezgahı 0 diyor. Bunun demek ki ikisi, 3'ü, 4'ü de var 0 yazdığına göre. Yani yoksa tek mutfak tezgahı diye yazar. Ocak 0 diyor. Mutfak çekmecesi diyor. Aldım. Sonra şunlar da mutfak eşyası. Bunları da alıyorum. Oyuncu masası diyor. Bu kalsın ve bu da kalsın. Küçük hoparlör. Masa 0. Başka burada şey yok mu ya böyle mutfak eşyası? Neyse ben şunları bir koyayım. Bunlar yer için değil mi? Bunlar şey mutfak çekmecesi şöyle olsun. Bunların dolapları yok mu lan? Buraya yazalım. Mutfak dolabı 0. Dolabı 0 dedim. Aldım. Nasıl bunların ikisi 3'ü 4'ü yok mu lan? O zaman ne şeyimi böyle koydunuz ya? Neyse şunu şuraya dur, bu değil. Şu dolabı. Ya bu şöyle yukarının mı bu? Aynen. O zaman buraya bunlardan mı koyacağız? Yok bu böyle olmaz ya. Niye böyle bir yani daha çok eşya koymamışlar onu bilmiyorum. Neyse buradan acaba ocak 0 yazıyor ya. Ocaktan da bir tane var yani. Ocak yazdım. Yok ocaktan iki tane varmış. Şunu alayım. Şu biraz daha modern duruyor. Daha pahalı bir şeye <laughs> benziyor. Bunu buraya koydum arkadaşlar. Buzdolabı var mı? Acaba Türkçe olarak yazsam. Buzdolabı yok sanırım.
İngilizcesini de tam bilmiyorum. Böyle Firloy mu öyle değişik bir şey yazılıyordu işte. Kapı zili var. Bunu dışarıya koyalım. Hemen şöyle dışarı çıkıyorum. Ne oldu lan? Yere düştüm. Heh, dur. Şuraya koyalım ya. Bunu şuradan kıralım. Burada arkadaşlar daha yeni bir oyuncu masası vardı. Oyuncu masası yazayım hatta şuraya. Oyuncu masası. Oyuncu. Evet. Masası bir şu var. Bir de şu var. Şu daha güzel bir şeye benziyor ya. Şöyle baktığımız zaman değil mi? Yani en azından şuna göre daha güzel bir şeye benziyor. Ulan ocak değil. Ben şunu koyacağım arkadaşlar. Şu daha cafcaflı bir şeye benziyor. Bunu getirdim şuraya koydum. Tamam mı kardeş? Oyuncu dizüstü bilgisayar diyor. Bunun masaüstüsü yok mu ya? Dizüstü ne arkadaş? Masaüstü lazım bize. Bu ne? Yazıcı var burada. Yazıcı aldım. Sonra buradan ocak, kayalar, tabure. Burada oyuncu koltuğu vardı. Şurada var. Yumurtalar bölümünde oyuncu koltuğu 0 diyor. Bunun şeyi yok diye biliyorum. X'i 3'ü olsa orada olurdu. Şöyle geldim. Bunu da buraya attım. Koydum buraya. Ama benim oyuncu koltuğum gri kardeş gerçek hayattaki. Bu niye kırmızı? Bunun rengini değiştiremiyoruz mu? Acaba böyle bir şey var mı? Cidden renk. Bunlar sakız diyor. Bunları çiğnemek için boya var mı? Soda bardağı. Boya yok sanırım değil mi? Boya yapamıyoruz. Burada var mı? Burada yok. Madeni para falan filan yazıyor. Cidden masaüstü bilgisayar yok mu? Var var. 0 diye buldum ben. Bir de 1 var burada. Hangisi daha güzel? Hangisi daha cafcaflı ise onu şu daha güzel duruyor değil mi? Şunu kırayım. Hah, tamam. Şimdi oldu gençler. Ama benim kasam yok burada. Kasa lazım bize. Ofis telefonu diyor. Ofis telefonu ne la? Merak ettim neymiş bu? Ya kardeşim bundan olmaz. Bizim yazıcı kayboldu o değil de o bahaneyle. Yazıcı neredeydi? Alayım da şuraya. Ha, buradaymış lan. Hah, tam bunu da buraya koydum. Bilgisayar açılıyor mu? Deneyeceğim mi? Açsa da zaten güzel. Etrafa ışık da veriyor. Yani lamba yerine kullanabilirsin. Bakın burada priz de buldum. Priz koydum buraya. Ama bu bizim şeyde bu bayağı Creeper'ın yüzü yani. Şimdi gençler ben dışarıdayken, <laughs> daha doğrusu dışarıda dedim ya, videoyu durdurdum o arada. Ve biraz işte evi dekorasyon yaptım işte. Bu arada arkadaşlar buzdolabı varmış. Buzdolapları da arkadaşlar burada eşyalar bölümünde iki tane var. Birisi şu, birisi şu. Benim koyduğum şu gri olan. Gri değil lan, siyah bu. Gri olan da bu arkadaşlar. Bu biraz da büyük etli duruyor buna göre. Sonrasında arkadaşlar burada şöyle değişik şeyler falan da var. Ne derseniz böyle jacuzzi tarzı bir şey diyeceğim, değil gibi. Ama buraya kim sığacak arkadaş, şuna var ya. Neyse bunu kıralım. Burada el yıkamak için yer var. Sonrasında arkadaşlar burada kamera falan var. Güvenlik kameraları falan koymak isterseniz bu şekilde sağa sola dönüp duruyor bunlar. Sabit durmuyorlar yani. Burada arkadaşlar işte saat falan var. İşte bu masa ne alakalı? Lamba vardı da kırdık.
Geri buraya koyayım. Perde olarak arkadaşlar bir şu şekilde var, bir de şu şekilde var. Hangisini koymak isterseniz arkadaşlar. Ben tuvalet yapmayı unutmuşum. Tuvalet de yaptım buraya aynı şekilde arkadaşlar. Havlu, el yıkama yeri falan filan. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü şey var yani. Bir sürü demeyeyim aslında. Yani her modda bunu diyorum bir sürü de. Ama cidden bazı modlarda bir sürü oluyor. Bunda pek koymamışlar. Burada kanepe 0 diyor. Kanepe 2 diyor mesela. Bunlar nasıl bir şeymiş? Bizim koyduğumuz o bu şekilde olan var. Şununla şunun arasındaki fark ne? Ha, birisi yastıklı biraz yüksek, birisi de yerde. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.